Sevgili Gönen Taha Emlak izleyicileri, bugün Balıkesir Gönen Dumanalan Mahallesi'ndeyiz. Sizlere bin dokuz yüz otuz yedi metrekare tapuda avlulu ahşap ev yazan, bakın köyün hemen içerisinde, yani köyün merkezinde bir yerin tanıtımına geldik. Şimdi size şöyle bir gösteriyorum içini. bin dokuz yüz otuz yedi metrekare, elektrik bağlı, kapı numarası bağlanmış. Bakın burada eski bir ev. Bir de şurada yıkılmış bir evi var. Arkadaşlar aracımızın içine kadar geldik. Bakın yolu burası. Köyün merkezi burası. Hemen yan tarafımızda bir ev var. Minareyi görüyorsunuz zaten. Köyün içinde, köyün merkezinde hem şu yan yola cephe hem de bu yola cephe. Yani iki yola da cephesi var. bin dokuz yüz otuz yedi metrekare. Bakın arkadaşlar düz yerleri de var. Şöyle bir manzarası da var. Dumanalan köyü biliyorsunuz zaten, bu köyde bir hafta öncesinde yirmi iki tane yer almıştık. Onların da çoğunu sattık. Onların da çoğunu pazarladık arkadaşlar. Şimdi burası geldi. bin dokuz yüz otuz yedi metrekare. Size sınırları da göstereceğim. Yapıyı da göstereceğim. Arkadaşlar yapıdan çok fazla bir şey beklemeyin. Ee, tahmini altmış yetmiş metrekare bir içerisinde bir yapı var. Yıkılmış durumda. Şimdi size şöyle aşağı kısımlarına da iniyorum. Bakın nasıl güzel esiyor, görüyor musunuz arkadaşlar? altı yüz rakım var burada. Yok, yanlış söyledim, bir saniye. Barış kesersin buraları. Bakın arkadaşlar görüyor musunuz? Harika esiyor. Güzel temiz bir havası var buranın. Yaklaşık üç yüz elli dört yüz rakımdayız.
Bakın arkadaşlar, burada da bir şey var. Sınırlarımız bu şekilde. Görmüş olduğunuz yerden başlıyor. Zaten drone'da da net bir şekilde göreceksiniz. Köyün merkezinde bin dokuz yüz otuz yedi metrekare tapuda avlulu ahşap ev yazıyor. Kapı numarası bağlı, elektriği bağlı. Burayı alıp şu ortadaki yıkılan şeyi kaldırabilirsiniz. Buraya güzel bir bahçe yapabilirsiniz. Evin olduğu yer, yere aynı şekilde güzel bir ev yapabilirsiniz. Hem yan yola hem de ön yola cephe. Bakın şimdi burası yıkılmış durumda. Ama şurada görüyor musunuz arkadaşlar? Kapı numarası bağlı. Elektriği bağlı şu şekilde. İçerisine giremiyorum. İçerisi şu anda kilitlenmiş durumda. Bakın. Alt temeli alt temeli taş. Görüyorsunuz arkadaşlar. Harika temiz bir havası var. Çok güzel esiyor. Burasını da dam gibi kullanmışlar. Küçük bir hayvan bakmak için yer yapmışlar. Siz bunu ortadan tamamen kaldıracaksınız. İsterseniz buraya geliştirebilirsiniz ama hani çok fazla şey yapmadan, temeline dokunmadan yapabilirsiniz, halledebilirsiniz. Dumanalan Gönen'e on beş kilometre mesafede arkadaşlar. Güzel bir köy. Bakın köyün merkezinde. Hemen şu yola da mıcır döküldü. Bakın aracımız içine kadar geldik. Şuradan da aşağı doğru inen bir yolumuz var. Aşağısında gördünüz zaten, aşağısı da yol. Manzarası da bu şekilde. bin dokuz yüz otuz yedi metre. Bakın arkadaşlar. Zaten drone'dan da izleyeceksiniz. Köyün hemen yanı. Köyün içinde. Kendinize güzel bir yaşam alanı oluşturabilirsiniz burada.
Dediğim gibi içerisindeki yapının toplam metrekaresi yetmiş yetmiş beş metrekare. Önü açık, manzarası güzel. Harika esiyor. Şu ağacın altı gölge, çok güzel esiyor. Onun dışında size söyleyebileceğim başka bir şey. Güzel yerler arkadaşlar. Havası temiz. İçerisinde eski bir yapısı var. Elektriği bağlı, kapı numarası bağlı. Çok fazla uğraşmadan, yeniden plan proje çizdirmeden aynı metrekarede tadilat ruhsatı çıkartarak aynı metrekarelerde yapabilirsiniz. Yoldan dolayı herhangi bir sıkıntısı yok. İki yola da cephesi var. Hem önden hem yandan. Köyün merkezinde. Gönen'e on altı on yedi kilometre mesafede. Telefon numaralarımız sıfır beş otuz bir altı yüz altmış yedi altmış altı on üç, ben Aziz Yetkin. sıfır beş otuz altı dokuz yüz otuz otuz iki seksen iki Türker Yetkin. sıfır beş otuz iki yedi yüz altmış yedi sıfır beş sıfır beş Alim Yetkin. Bakalım bu güzel yer kimin olacak? Kime nasip olacak? Kimin kısmeti olacak? Bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.